Evet arkadaşlar, bugün ne oyunlar hakkında konuşacağız ne de oyun içeriği göreceksiniz. Bugün konuşacağımız konu insanın 3 tane huyundan bahsedeceğiz. Bu üç huy, birincisi ego, ikincisi kararlılık, üçüncüsü ise ihanet olacak. Bugün S.T.A.L.K.E.R oyununun geliştirmesi hakkındaki öyküyü size anlatıyorum. İyi seyirler.
In one room, a whole legacy.
Şimdi beyler hayal edin. Yıl 2002. Kiev'de GSC ofisindesiniz. Klima diye bir şey zaten yok. Odada 50 çeşit sigaranın dumanı katman oluşturmuş. Sanki içeride kendi küçük atmosferiniz var. Sergey içeri giriyor. Masadaki o yarım dolu vodka bardaklarını kenara itip eski yırtık pırtık bir harita vuruyor masaya. Ve diyor ki, beyler biz bu oyunu yapıyoruz ama bir eksik var. Ruh yok. Gerçeklik eksik. Yarın Pripyat'a gidiyoruz. Şimdi normal bir stüdyo ne yapar? Lisans alır, devletten izin ister. Yanına iki tane rehber, üç tane güvenlik tutar. Güvenli bölgeye turistik çekimler yaparlar değil mi? Ama bizimkiler Ukraynalı abilerim. Onların kuralları şudur. Eğer bir yere girmek yasaksa burası dünyanın en ilginç yeridir. Ekip Zone dedikleri o 30 kilometrelik yasaklı alana girmek için rüşvet veriyor. Askerlerin uyumasını bekliyor. Tel örgülerin altından sürünüyor. Bildiğin oyunda canlandırdığımız o stalkerlar gibi daha oyun çıkmadan hayatlarını riske atıyor. Adamlar oyunu yapmak için oyunun kendisine dönüşüyorlar. Oraya girdiklerinde karşıladıkları şey bir video oyun dekoru değil beyler. Donmuş bir zaman. 1986'nın tozunu taşıyan kara tahtalar, okul sıralarında hala açık duran alaka bakın Ukraynaca versiyonları defterler. Geliştiricilerden biri sonradan röportajında şunları diyor. O kadar sessizdi ki kendi kalp atışlarımızı duyuyorduk. Sonra birden Geiger sayacı delirmeye başladı. O an anladılar. Bu sadece bir shooter oyunu değil, bir mezarlığın dijital anıta dikilme işidir. Burada bir parantez açalım. Doku avcıları. Sanat ekibi ne yapıyor biliyor musunuz? Ben burayı bir duvar çizeyim demiyor. Oradaki her bir çatlağın, paslanmış borunun ve dökülmüş her boyanın mikro fotoğraflarını çekiyorlar. Neden? Çünkü o dönemde teknoloji kısıtlı ama adamlar gerçek dünyayı kopyalayıp yapıştırmak istiyor. Bugün S.T.A.L.K.E.R oynarken o küf kokusu burnunuzda hissediyorsunuz. O gördüğünüz duvarlar gerçekte o radyasyon yemiş o binaların suratıdır. Adamlar resmen tarihin derisini yüzüp oyun üstüne giydirdiler. Sadece binalara değil. Ekip Rosaka denilen o meşhur araç mezarlığına daldı. Binlerce ton radyoaktif metal, dev Mi-6 helikopterleri, itfaiye kamyonları, hani oyunda arkasına saklanan o paslı kamyonlar var ya, onlar sadece modelleme değil. Onlar bir zamanlar nükleer yangını söndürmeye giden kahramanların tabutları.
Ekip o araçların içine girip motor sesleri, kapı gıcırdamalarını kaydetti. Peki bu işin bedeli neydi? Eve döndüklerinde sadece fotoğraf makineleri dönmediler beyler. Bazılarının botları o kadar yüksek radyasyon almıştı ki ofisin kapısında içeri girmeleri yasaklandı. Botları çöpe attılar. Kıyafetlerini yaktılar. Şaka yapmıyorum. Bugün siz evinizde, elinizde cipslerinizle, konforlu koltuğunuzda zıplayıp mutantlara ateş edin diye bu adamlar gerçek hayatta kanser riskini masaya koydular. Bu bir iş değil, bu bir delilik seviyesi. İşte bu yüzden S.T.A.L.K.E.R. diğer oyunlar gibi parlak ve yapay durmaz. O gri insanın göğsüne vuran boğucu hava yapay bir efekt değil. O oraya giden adamların ciğerlerine çektiği o tozlu, ölüm kokan havanın ta kendisi. Abilerim, o atmosferi resmen çalmışlar ve bizim bilgisayarlarımızın içine hapsetmişler. Ama her şey sadece fotoğraf çekmekte, radyasyon yemekle bitmiyor. Dışarıda düşman radyasyondu. Görünmezdi ama ne yapacağını bilirdiniz. Yer gelse öterse kaçardınız. Ama ofise döndüklerinde onları bekleyen başka bir düşman vardı. İnsan hırsı. Oyun yapımı uzadıkça sinirler gerilmeye başladı. Para bitiyordu. THQ tepelerine biniyor. İçeriden birileri binbir emekle toplanan o radyasyonlu verileri sızdırmaya başlamıştı. Ofis içinde bir köstebek mi vardı yoksa büyük bir ihanetin eşiğinde miydiler? Evet beyler, şimdi geldi hikayenin en karanlık ve en mide bulandırıcı kısmına. Önce anlattım ya, ta gittiler, radyasyon yediler, botlarını çöpe attılar diye. İnsan sanıyor ki bu kadar büyük bir amaç için bir araya gelmiş bir ekip birbirine çelik gibi bağlanır. Ama burası Doğu Avrupa. Hırs paradan önce gelir. Ego ise her şeyin üstündedir. 2003-2004 yılları. S.T.A.L.K.E.R. o zamanki adıyla Oblivion Lost dünyada ses getirmişti. E3 fuarlarında milletin ağzı açık kalıyor. Nasıl bir yapay zeka? Bu nasıl grafikler? Gerçek mi? Diyorlar. Ama GSC ise ofisin içinde kazan kaynıyordu. Sergey, stüdyonun patronu, tam bir demir yumruk. Adamın vizyonu büyük ama yönetimi sert. E bir gün stüdyonun kalbinde bir sızıntı başlıyor. Bir sabah uyanıyorlar. Bir bakıyorlar ki oyunun en gizli alfa sürümleri, bitmemiş haritaları ve o radyasyonlu bölgelerinde toplanan dokuları internette uçuyor. O zaman sızan Build 1935 gibi sürümler oyunun en meşhur X-Ray motorunun bütün ölçeklerini dünyaya serdi. Rakip firmalar, meraklı fanlar, herkes oyunun mutfağına izinsiz girdiler. Şimdi düşünün, siz hayatınızı riske atıp o fotoğrafları çekmişsiniz. Kodlarını yazmışsınız. Birileri gelip bunları diskete atıp internet kafelerde sızdırıyor. Bu sadece veri sızıntısı değil, bu bir emek hırsızlığıdır. Ofisin içinde bir cadı avı başladı. Kim sızdırdı? Neden sızdırdı? GSC için öyle bir gerginlik oluşuyor ki ekip ikiye bölünüyor. Bir grup biz ne yapıyoruz? Gidelim kendi stüdyomuzu kuralım diyor. Ve nitekim öyle oluyor. Stalker'ın o dahi kadrosunun bir kısmı masadan kalkıp gidiyor. Kim mi onlar? Bugün bildiğimiz 4A Games'in Metro serisinin yapımcıları, kurucuları.
İşte burada çok ilginç. Metro 2033 dediğimiz o efsane seri aslında Stalker'ın içinden çıkan bir intikam projesi gibi başlıyor. Ekip Stalker'da öğrendikleri her şeyi, o kasvetli atmosferi yanlarına alıp gidiyor. Sergiy ise sadece ofis tek başına kalıyor. Elde bitmemiş bir oyun, çalınmış kodlar ve dağılmış bir ekip var. Peki Sergiy ne yapıyor? Pes mi ediyor? Hayır. Adam o kadar inatçı ki gerekirse bu oyunu tek başıma bitiririm diyor. Ama yayıncı firma THQ artık kapıya dayanmış. 7 yıldır oyun yapıyorsunuz. Nerede bu S.T.A.L.K.E.R diye soruyorlar. 2006 yılına geldiğimizde S.T.A.L.K.E.R artık oyun dünyasında bir alay konusu olmaya başlamıştı. Oyun dergileri ona hiçbir zaman çıkmayacak, borup uçmuş oyun demeye başladılar. THQ en sonunda stüdyoya bir komiser gönderiyor. Adamın görevi belli. Bu oyundaki tüm gereksiz özellikleri atıp bu oyunu şu tarihte kutuya koyup satacağız. Sergiy ve ekibi en acı verici dönem başlıyor. Yıllarca üzerinde çalıştıkları o muazzam canlı yaşam sistemi, bazı bölgeler, mesela o meşhur bataklıklar oyundan atılıyor. 2007'nin Mart ayında S.T.A.L.K.E.R raflara çıkıyor ama ne çıkış, oyun bug'lardan geçilmiyor. İlk gün oynayan hatırlar. X-ray motoru saniyede 3 kere çöküyor. Kayıt dosyaları bozuluyor. Ama her şeye rağmen o atmosfer, o Pripyat havası, o radyasyonlu rüzgarın sesi insanları büyüledi. Çünkü bu oyunun bir ruhu vardı beyler. Satın alınamayan, kopyalanamayan o ruh. O radyasyonlu botlar, o dumanlı ofislerin, o ihanetlerin ve inançlı Ukrayna adamların ruhu. Bugün baktığımızda S.T.A.L.K.E.R sadece bir oyun değil, bir hayatta kalma hikayesi. Hem Zone'un içinde hem de GSC'nin ofisinde. Videomuzun bu devasa yolculuğunun sonuna geliyoruz ama tartışma bitmedi. Sizce Sergiy mi haklı yoksa o giden ekip mi? S.T.A.L.K.E.R mı daha iyi atmosfer sunuyor yoksa Metro mu? Yorumlarda kapışalım. Ama dediğim gibi radyasyon seviyesine dikkat edin beyler. Birbirimizi kırmayalım. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz siz de birer gerçek Stalker'sınız demektir. Abone olmayı ve o zili kırmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde oyun dünyasının bir başka karanlık hikayesine görüşmek üzere, oyunla kalın.